Kolay gelsin.
Oo.
Yakaladın mı abi?
Bak ne yapıyoruz? Daha makine daha yeni aldık. Bak ne yapıyoruz?
Ha, ayarını yapıyorsun.
Takıyoruz. Takıyoruz daha. Takılmadan balık mı alacağız? Atla o zaman al.
<laughs> Olmaz ki öyle.
Suya.
Atlayarak alınma.
Balık çok. Suyda. Atlayacaksın, alacaksın. Hemen gelir gelmez balık aldınız mı? O balık aldı mı? E balık nerede? Balık çıkar mı hemen?
Hemen çıkmaz.
He.
Ayarını yapıyorsun sonra tutarsın.
Ayarını yapmadan nasıl atacaksın? Evet, atayım. Ah. Ah, attım. Çıkar mı bir şey?
Yok abi, iğne takmadın ben.
He. O zaman ne? Hemen gelir gelmez balık çıktı mı? Denilmez. Bir bak ondan sonra konuşulur. Değil mi?
Doğru diyorsun abi. İğne takacaksın sonra atacaksın herhalde.
He. Yine takılma.
Bir de yem takacaksın, tamam.
He? Daha kıvır zıvırını takmadan. Ha. Hemen at ipi at. Atar suya. Çıkar balık. Direkt suyun içine gireceksin. Çıkartırsın o balığı.
Öyle kaçarlar ama.
He?
Kaçarlar öyle.
Nasıl?
Bizi görünce kaçarlar suyun içine girersek.
Kaçmaz. Nereye kaçacak o hayvan? Hemen senin yanına gelirler.
Sen satıyor musun kendin mi yiyorsun abi?
Yiyecek balık varsa yerim. Yenmeyecek balık varsa götürüp satayım.
Ben de çok denedim de tutamıyorum ya. Zor.
O zaman suya atlayacaksın. Suya atlayacaksın.
Hmm.
Hiç zor olmaz. Hemen alırsın çıkarsın sudan.
Kolay gelsin abi. He?
Ekmek yerken de tüm ekmeği yiyor musun sen?
Yok.
Yok.
Bölüyorum bölüyorum ısırıyorum yiyorum.
O zaman sen de öyle bekleyeceksin. Hemen hemen balık mı çıkacak? Eyvallah. Balık hemen çıkar. Sen boğazına nasıl bakıyorsa o hayvan da öyle. Tüm ekmeği yiyemezsin. Koyup boğazını tersine alamazsın.
Hangi balıktan geliyor abi burada?
Her çeşit var.
He?
Her çeşit var.
Çupra geliyor mu?
Kalabalığı geliyor, çupra geliyor, her şey geliyor. Yılan balığı geliyor, her şey geliyor. Gelmeyecek bir balık yok burada. Tutmasını biliyorsan.
Mesela kaç saatte tutulur?
Ben ne bileyim ayağım ben saatini tutmam ben.
He.
Ben buradan bir atarım, akşama kadar çekmem.
Akşama kadar.
He. Ya boşsa niye boşuna çekeyim? O da var işin içinde. Hemen hemen kaç saatte çıkacak balık değil ki bu. Atıyorsun, bekliyorsun. Çıktı çıktı, çıkmadı beklersin. Gün gelir boş gidersin eve. Öyle bir şey.
Kolay gelsin abi.
Tamam.
<laughs> Dur dayıyla bakalım neler olmuş.